2025-2026 eğitim öğretim sezonu 1. dönem 2. yazılı çalışma programımıza başlıyoruz. Ben biyoloji öğretmeni Musa Köseoğlu. Daha önce 9. sınıf yazılı çalışma programı paylaşmıştık. Şimdi de 10. sınıflarla ilgili yazılı çalışma programımızı paylaşıyoruz. Şimdi öncelikle birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıda verilen omurgalı canlıların mide ve diş yapılarıyla ilgili tabloyu doldurunuz. Evet, burada 4 tane canlı verilmiş. At diyor. At otçul beslenen bir canlıdır. Ancak geviş getirmediğinden dolayı midesi nedir? Tek bölmelidir. Midesi tek bölmeli olarak bulunur. Ve gelişen dişleri nedir? Otçul beslendiğinden dolayı azı dişleri gelişmiştir. Aslan etçil beslenen bir canlıdır. Midesi tek bölmelidir. Dişleri ise kesici dişleri. Öndeki köpek ve parçalayıcı dişleri gelişmiştir. Ön dişleri. İnek geviş getiren bir memelidir ve midesi 4 bölmeden oluşur. Gelişen dişleri ise ineklerde yine arkadaki öğütücü dişler dediğimiz azı dişleri gelişmiştir. İnsan karışık beslenen bir canlıdır. Mide bölmesi tektir. Dişleri eşit gelişmiştir. Etçil, otçul ve karışık beslenmektedir. İkinci sorumuza geçiyoruz. Kemosentez konusundaki kavramları pekiştirebilmeniz için aşağıda yer alan bilgileri inceleyiniz. A. Kemosentez inorganik maddelerin oksidasyonu sonucu açığa çıkan kimyasal enerji sayesinde inorganik maddelerden organik besin sentezlenmiştir. Kemosentetik canlılar türlerine göre farklı inorganik maddeleri oksitleyerek enerji elde eder. Bu süreçte hidrojen, kükürt, hidrojen, amonyak, nitrit, demir, kükürt gibi maddeler oksitlenir ve açığa çıkan enerji ile ATP sentezlenir. Üretilen ATP sayesinde karbondioksit ve hidrojen kaynakları birleştirerek organik maddelerin oluşturması sağlanır. Evet, bilgilerimiz doğru. B. Kemosentetik ototroflar organik maddeleri sentezlerken ışık enerjisinden yararlanır ve bu süreçte oksidasyon için klorofil pigmentine ihtiyaç duyar. Evet, kemosentetik canlılar yukarıdaki açıklamada ne diyordu? İnorganik maddeleri oksitler, ışığa ihtiyaç duymazlar. Dolayısıyla ışığı yakalayan klorofile de ihtiyaçları yoktur.
Kemototroflar enerjiyi amonyak, hidrojen, kükürt, demir gibi inorganik madde oksitleyerek elde edebilir. Bu sırada oksijen, nitrat, sülfat gibi maddeler elektron alıcısı olarak kullanılabilir. Kemosentez yalnızca bazı prokaryot canlılar tarafından gerçekleştirebildiği için bu canlıların bulundukları ekosistemde üretici konumdadırlar. Buna göre bu bilgilerden yanlış ifadeleri bularak bilimsel olarak doğru şekilde yeniden yazınız. Evet, burada yanlış olan neydi? Kemosentetik canlılar ışık enerjisi kullanmaz. Kullanmaz. Doğrusu nedir? İnorganik maddeleri oksitler ve bunlardan enerjiler. Ayrıyeten klorofil kemototrof canlılarda bulunmaz diyoruz. Cevabımız da bu şekilde olmuş oluyor. Evet, devam edecek olursak. Sindirimle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. İnsan vücudunda hücre içi sindirime iki örnek yazarak hücre sindirim açıklayın. Hücre sindirim nedir? Hücre zarından alınan büyük maddelerin veya hücrede sentezlenen büyük maddelerin parçalanmasıdır ya da sindirilmesidir. Büyük maddelerin sindirilmesidir. Buna örnek olarak ne verebiliriz? Karaciğerde glikojenin parçalanması veya yine kaslarda enerji elde edilirken glikojenin parçalanması örnektir. <clears throat> B. Hücre dışı sindirimin hücre içi sindirime kıyasla daha avantajlı olmasını nasıl açıklarsınız? Evet. Hücre içi sindirimde Sadece içeri alınabilen, sadece hücre içine alınabilen maddeler parçalanırken ama hücre dışında ise içeri alınamayan, içeri alınan veya alınamayan maddeler parçalanır. Evet. Dolayısıyla hem içeri alınan hem de içeri alınamayan maddelerden faydalanılmış olur. C. Safra sıvısının kimyasal sindirime etkisi nedir? Evet. Safra yağların mekanik sindirimini sağlar. Safra yağların mekanik sindirimini sağlar. Böylece yüzey genişleterek kimyasal sindirime yardımcı olur. Kimyasal sindirimi hızlandırır. Dördüncü soru. Karbonhidrat, lipid ve proteinlerin insan vücudunda sindirime uğradıkları yerleri yazınız. Karbonhidratların ilk sindirime uğradığı yer ağızdır. Ağızdan sonra midede sindirim gerçekleşmez. Daha sonra ise ince bağırsakta sindirim gerçekleşir ve sindirimleri biter. Yağların sindirimi sadece ince bağırsakta gerçekleşir. Proteinlerin sindirimi midede başlar ve ince bağırsakta biter. 5. İnsan sindirim sistemi için aşağıdaki soruları cevaplayınız. Musa öğretmen 4 bölmeli bir tabağın her bir bölmesine farklı besin çeşitlerini karbonhidrat, vitamin, protein, yağ bulamaç haline yerleştirir. Bu bulamaçların üzerine tükrük sıvısını, pankreas, safra öz suyu ve mide öz suyu içeren sıvılar damlatır. Sindirim gerçekleşiyor ise artı, Sindirim gerçekleşmiyor ise eksi olarak verilmiştir. Sindirim olup olmadığını test etmek için de çeşitli ayraçlar kullanıyoruz. Sonuca ilişkin veriler tabloda verilmiştir. Şimdi buradaki tabloda bakacak olursak Musa öğretmen hazırlamış olduğu besinin tabağın besin çeşitlerinin hangisi? Şimdi burada A'nın sindirimi tükrükte ve pankreas öz suyunda olduğu için evet, 5. soru. İnsanda sindirim sistemi için aşağıdaki soruları cevaplayın denmiş. Musa öğretmen 4 bölmeli bir tabağın her bir bölmesine farklı besin çeşitlerini karbonhidrat, yağ, protein, vitamin bulamaç haline getirmiş ve bulamaçların üzerine tükürük sıvısı, pankreas öz suyu, mide öz suyu içeren sıvılardan damlatır. Sindirim gerçekleşiyorsa artı, gerçekleşmiyorsa eksi sembollerle gösterir. Sindirim olup olmadığını test etmek için de çeşitli ayraçlar kullanıyoruz. Sonuca ilişkin veriler tabloda verilmiştir. A. Musa öğretmenin hazırlamış olduğu beslenme tabağındaki besin çeşitleri hangileridir? Evet, burada A besinine bakacak olursak tükrük sıvısında ve pankreas öz suyuyla sindirim gerçekleştiği için bu besinimiz karbonhidrattır diyoruz. B besinine bakacak olursak pankreas öz suyunda ve midede sindirilmiş. Biz biliyoruz ki proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta devam eder. Enzimler pankreas öz suyundan ve mideden salgılanır. C besinine bakacak olursak sadece pankreas öz suyunda sindirim gerçekleşmiş. Dolayısıyla lipid dediğimiz yağların sindirimi için lipaz enzimi sadece pankreastan salgılanır. D besinine bakıyoruz. Hiçbir yerde sindirilmediğinden dolayı bu da vitamindir. Çünkü vitaminler çok küçük molekül olduklarından dolayı sindirilmezler. B. Ağızda tükürük sıvısıyla karıştırılan ekmek gibi gıdalar kimyasal sindirim başlamış olunur. Yutkunmadan sonra mideye geçen bu besinlerin midede sindirimleri gerçekleşmez. Bunun nedeni nedir? Evet. Karbonhidratların sindirimini sağlayan karbonhidrat sindirim enzimi amilaz nötr ortamda çalışır. Ancak diyoruz ki mide asidik ortamdır.
Amilaz burada çalışmaz. Amilaz çalışmaz ve sindirim gerçekleşmez diyoruz. Evet, bu şekilde sorumuzu cevaplandırmış. Hayvanlar doğada farklı besinleri tüketir ve bu besinleri sindirebilmek için çeşitli adaptasyonlar gelişmiştir. Canlıları beslenmelerine gruplandırınız. Evet, canlıları biz beslenmelerine göre A. Otobur, B. Etobur, C. Karışık beslenenler olarak 3 gruba ayırıyoruz. Yani otoburlara ne diyorduk? Herbivor canlılar. Etoburlara karnivor canlılar diyoruz. Karışık beslenenler ise omnivor canlılar adını veriyoruz. Evet, yazılı çalışmamızı burada bitiriyoruz. Daha sonra ise devam edeceğiz. Sizler beni takip ederseniz daha sonraki yazılı çalışmalarına ulaşmış olursunuz. Hepinize yazılılarda başarılar diliyorum. Temennim yüksek not almanız. Herkese iyi günler.